Merhaba arkadaşlar. Opel Astra aracımda yağ, yağ bakımını yaparken dört litre yağ boşaltımı yapıldı. Aracın kitapçığında üç nokta iki litre yağ konulması gerektiğini fark ettiğim için araçtan yağ çektirme işlemi yapmak istedim. Eczaneden aldığım altmış milimlik bir şırınga ve bir serum hortumuyla aracımdan fazla yağı çekiyorum. Nasıl yaptığımı göstermek için de bu videoyu çekmek istedim. <clears throat> Araba biraz çalışıp yağ ısındıktan sonra içine attığım serum hortumunu yağ kontrol çubuğunun olduğu yerden <clears throat> yağ biraz sıcak olunca daha kolay çekildi. Sizin de bilginiz olsun arkadaşlar. Bu şekilde <clears throat> aracımdan yağ çekimimi yapıyorum. Dün bir beş yüz, beş yüz litre, sıfır beş litre yağ çekimi yaptım ama yağ çubuğunu kontrol ettiğimde hala yağ seviyesinin yukarıda olduğunu fark ettim. Tekrar yağ çekimi yapıyorum bugün. Bunu da buradan fazla çektiğim yağı da bu şekilde ayarladığım pet şişenin içine aktaracağım. Şu an bu şırınga doldu görüyorsunuz. Şimdi bunu aktaracağım. Şimdi bu hortumu hiç yerinden çıkarmayacağım. Ucuna taktığım serum hortumunu çıkardım gördüğünüz gibi. Bunun içine yağ aktarıyorum. Gördüğünüz gibi bir altmış milim daha çekmiş oldum. Bunu da tekrar buradan ucuna çekiyorum. Takıyorum. Yağımı gördüğünüz gibi tekrar şöyle yavaş yavaş çekiyorum. Motor soğuk olduğunda çekmesi biraz zor olmuştu ama yağ sıcakken bu ince serum hortumuyla çekim yapabiliyorum. Şırıngayı da eczaneden aldım. Serum hortumunu da gördüğünüz gibi çekiyorum şu an hafif hafif. <clears throat> Şimdi ben bugün çekmek istediğim miktar <clears throat> toplamda yedi yüz sekiz yüz milim mililitre. Ben dün beş yüz mililitre çektim. Şu an bir iki yüz elli mililitre daha çekmek istiyorum. Bu, bu ikinci çekişim. Evet. Şu an ucunu çıkarıyorum yine. Hiç hortumu yerinden çıkarmadan. Bunu da buraya aktarıyorum arkadaşlar. Bakın yüz yirmi mililitre gitti. Pratik bir işlem oldu benim için. Sanayiye gitmeme gerek kalmadan veya herhangi bir yere çekimimi kendim yapabiliyorum. Tabi daha büyük şırıngalar varsa bilmiyorum eczanelerde veya alabileceğiniz herhangi bir yerde, medikalcilerde falan daha büyük şırıngayla bu işi daha da az seferde yapabilirsiniz. Ben şu an üçüncüyü çekiyorum. Yavaş yavaş çektim. Yine bir altmış mililitre yaptım arkadaşlar. yüz seksen oldu. Bir tane daha yapacağım son. Sonra seviyemi kontrol edeceğim. Tabi seviyem az gelirse yine bu temiz suyunun nemini aldım bu pet şişenin. Bu pet şişeden ekleme yaparım diye düşünüyorum. Önce bir istediğim seviyeyi görmek istiyorum. üç tane çektik. Bakın üç çekimde bu kadar yağ aldım. <clears throat> Bir tane daha koyduğumda yaklaşık iki yüz kırk mı olacak? dört tane altmış çekmiş oldum. Evet. Evet. Dördüncüyü de çektim. Evet. Bu kadar yeterli.
Şimdi hortumu da çekip kontrol edeceğim. Yağ kontrol çubuğumu, yağ seviyemi. Evet. Hatta bu hortumun içindeki kalanı da içine atayım. Tamamdır. Bu işlem. Bunu da kirli yerlere bırakmamaya dikkat edin hortumu, çünkü tekrar içine atmanız gerekebilir. Şimdi yağ kontrol çubuğumu temizleyeyim. Yağ seviyem. Benim yağ seviyem şuralara falan değdiğini görüyordum, şu üstlere. Bakalım şimdi biraz motor da dinlense iyi olur ama şimdi bir deneyelim. Evet. Yani şuralarda da yağ oluyor, kafam karıştırıyor benim. Biraz motor dinlendikten sonra sanki yağ kontrol çubuğunu bakın şu şekilde yağ seviyem şu şekilde. Ben bunu bir de biraz dinlensin çünkü motoru on beş dakika falan oldu. Biraz daha dinlensin, öyle kontrol edeceğim.